Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu yakalandı. Aşkları kaldığı yerden devam ediyor.
Samurai sword on my back.
Yalı Çapkını dizisinin yıldızları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yeniden görüşmeye başladı.
Don't know how to act.
Baş başa yakalanan çift durumu gizlemeye gerek duymadı ve samimi pozlar vermekten de çekinmedi.
Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.